Mutfak Dili sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Belki de ilk defa göreceğiniz harika bir meze tarifi paylaşacağım size. Etli yemeklerin yanına çok yakışıyor ama bana göre sıcak pideyle bir öğün yemek. Bunun için süzme yoğurt kullanacağım. Yoğurdu evde böyle bir kolay yöntemle e, süzüyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. E, yaklaşık altı tane kahve filtresini süzgecin içerisine yerleştiriyorum. Bir kase yoğurdu ilave edip tamamen suyunu süzünceye kadar bekletiyorum. Tabii bu yöntemi kullanabilirsiniz ya da isterseniz e, evde tülbent varsa onunla da süzebilirsiniz ama bana en kolay yöntem bu geldi. Çünkü tülbenti daha sonra yıkamak, e, böyle bir ağır da koku geliyor. Sonra özellikle yaz mevsiminde, pardon kış mevsiminde evde asıp kurutmak falan derken çok zorlandım ama bu yöntemi de bulduktan sonra artık süzme yoğurtlarımı bu şekilde yapıyorum. Kahve filtresini daha sonra atıyorum. Bayağı bir suyu çıkıyor. E, zaten böyle kıvamını kontrol ediyorsun. Artık böyle süzme yoğurt kıvamına gelince şöyle kahve filtrelerini yavaş yavaş çekip alıyorum. Hiçbir şekilde kahve filtresi e, yoğurta bulaşmıyor. Gördüğünüz gibi yırtılmadan dikkatli bir şekilde aldım. Süzme yoğurdu bir tabağın içerisine yerleştiriyorum ve aynı humus gibi e, orta kısmına hafif böyle çukur oluşturuyorum. Bu tarif Ali Dövenci diye bir yemek ustasının tarifi. Bunu da yıllar önce Ramazan ayı döneminde bir sayfa paylaşmıştı. Türkiye'de iftar Amerika'dan daha erken olduğu için onlar iftar saatinde canlı canlı bu tarifi yapıp sıcak pideyle afiyetle yemişlerdi. O zaman canım çok çekmişti, kalkıp hemen yapmıştım. Sonucu da mükemmel olmuştu ama sizinle paylaşmak bugüne kaldı. Süzme yoğurdun orta kısmını çukur hale getirdikten sonra birazcık sumak serpiyorum. Sumağı bol olacak. Birazcık da kimyon. Daha sonra da işte bu lezzeti daha da lezzetlendiren otu ekleyeceğiz. Bu otun adı tarhun otu, kurutulmuş tarhun otu. E, Amerika'da buna tarragon deniliyor. Ben Amazon'dan temin ettim ama marketlerde böyle baharat satılan bölümlerden temin edebilirsiniz. Azerbaycan'da da buna terxun deyilir. Bunun tazesini kullanıyorlar Azerbaycan'da. E, peynir, e, tarhun, taze tarhun ve sıcak ekmek muhteşem üçlü oluyor. Buluyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tarhun otunu da serptikten sonra üzerine kavrulmuş susam serpiyorum ve bolca zeytinyağı gezdiriyorum. İşte muhteşem lezzet afiyetle yenmeye hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. Biraz soğuduktan sonra sıcak pideyle bana bana afiyetle yiyoruz. Hatta o sıcak ekmek yapıp banma kısmını da çekmiştim ama maalesef o kısmı video kaydetmemiş. Siz mutlaka deneyin, eminim memnun kalacaksınız. Tuz yok ama isterseniz kenarlarına hafif böyle tuz serpebilirsiniz. Harika bir lezzet. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Başka güzel tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz ki başka güzel tarifleri de kaçırmayasınız.